Hoş geldiniz arkadaşlar. Beklendiği gibi FED tarafından 25 puanlık bir artış geldi ve 5,5 şu anda politika faizi Amerika tarafında 5,5'a çıktı arkadaşlar. İsterseniz yorumları da yazalım, yeni gelenler görsün. Evet, yeni gelen arkadaşlar da rahatça görsünler diye şöyle mesajı da sabitleyelim. Evet, nasılsınız arkadaşlar? Keyifleriniz nasıl? Sıcak olarak piyasa nasıl bir tepki veriyor? Dilerseniz ilk olarak buna bakalım. Şimdilik çok bir majör değişme yok. Geçtiğimiz gün, dünkü konuşmada analizimde söylediğim gibi fiyatlanmada majör bir değişiklik olmayacaktır. Çünkü %96 ile zaten beklenen bir gelişmeydi Fed'in 25 puanlık artışı. Önemli olan yarım saat sonra Fed Başkanı tarafından yapılacak, Powell tarafından yapılacak olan açıklama önem arz edecek arkadaşlar. Yıl sonuna kadar nasıl bir yol izleyecekler? Bir daha faiz artışı gelecek mi? Bununla ilgili bir sinyal verecek mi? Yani Şahin mi konuşacak yoksa Güvercin mi konuşacak? Bunu birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bu konuşmaları nasıl etki yaratacağını düşünüyorum. Şimdilik piyasalarda anlık bir, aslında normalde Fed'de her ne kadar bilinirse bilinsin bazı artırmalar yine de bir anlık şok hareketi oluyordu. O hareket bile gelmedi şu anda. Piyasa zaten çok yüksek bir olasılık, %96 gibi bir olasılıkla 25 puanlık bir artışı bekliyordu. Bu da arkadaşlar yeni bir rekor oldu. İsterseniz şöyle Yahoo Finance tarafında paylaşılan makaleyle açalım. 2001'den bu yana en yüksek faize ulaşıldı arkadaşlar bu vesileyle. Burada tabloyu görüyorsunuz. 2000 burada farkındaysanız 2000 sonrasında düşüşlerle birlikte 2006, 2007, 2008'deki büyük kriz dönemleri o zamanlarda bile 5.25'in üstüne çıkılmamıştı. Şu anda böyle bir hamle geldi. Asıl önem arz edecek şey, tekrar ediyorum, Powell tarafından yapılacak olan konuşma. Bizi peki bizim işimize ne gelecek? Öncelikle Bir daha faiz artışı gelmemesi çok önemli arkadaşlar. Her ne olursa olsun ya da bunun sinyalinin şimdiden verilmemesi çok önemli. Çünkü gelen bu yükseliş hareketlerini tamamen baltalayacaktır. Aynı zamanda Powell tarafından yine beklediğimiz şey birazcık daha güvercin konuşmalar yapması, şahin politikalarla, şahin konuşmalarla devam etmemesi. Özellikle faiz düşürebilmek için birkaç kez daha artış yapmak zorunda olacağız. En az iki kere daha artış bekliyoruz gibi konuşmuşlardı. Bunlardan bir tanesi geldi. Bizi bir 25 puanlık artış daha bekliyor olabilir yıl sonuna kadar. Fakat bunun için net bir şu anda veri yok. %2'lik enflasyon oranına düşene kadar faiz artırmaya, politika faizini artırmaya devam edeceklerini biliyoruz zaten. Anlıkta herhangi bir piyasada bir gelişme yok. Serkan bence çok erken boğa için demiş. Bence de haklı. Özellikle halving öncesinde piyasa biraz daha henüz faiz düşürmeye bile başlamamışken evet boğa için biraz erken. Boğa konuşmaları, sürekli boğa söylemleri neden arttı son zamanlarda? Çünkü Amerika piyasaları boğaya kalktı arkadaşlar. Her ne kadar erken olsa da, her ne kadar henüz faiz artıyor dahi olsa, enflasyon da %2 henüz düşmemiş bile olsa yine de Amerika piyasaları yeni tepe yolculuklarına çıktılar. Pek çok teknoloji şirketinde yeni tepeler geldi. Bu sebeple buradaki tabloyu görüyorsunuz. Şöyle günlük periyotta alalım. Daha genişten bakın. Burada görmüş olduğunuz Amerika'daki teknoloji hisselerinin ağırlıkta olduğu endeks arkadaşlar. Nasdaq US 100 endeksi. Bu endekse bakacak olursanız buradaki 2021 Aralık tepesine şu anda fiyatlanmanın çok çok yaklaşmış olduğunu görüyorsunuz. Ve düzeltme vermeden çıktı oraya kadar. Potansiyel bir düzeltmeyi özellikle teknoloji hisselerinde negatif gelecek bilançolarla geleceğini söylemiştim sizlere. Nitekim buna benzer bir şey şu anda yaşıyoruz. Pek çok teknoloji şirketi şu anda negatif bilançolar açıklamaya başladı. Bu sebeple burası Amerika tarafı biraz düzeltmeye giriyor olabilir. Bunun dışında şu an Fed'le ilgili bu kararla ilgili herhangi bir fiyatlanma, şok fiyatlanması dahi gelmedi arkadaşlar. İsterseniz şunu 5 dakikalı alalım grafiği. Anlık hareketleri daha net bir şekilde birlikte gözlemleyelim burada anlık verilerle. Şu anda 29.290 bantlarında duruyor Bitcoin. Yeni gelen arkadaşlar için tekrar edeyim. Şu anda bizim en önemli olan odaklanmamız gereken şey zaten 25 puanlık artış geleceğini biliyorduk. Bu sebeple odaklanmamız gereken şey Powell'ın ne açıklama yapacağı, bir sonraki faiz artışına dair bir ipucu verip vermeyeceği, bu faiz artışının gelip gelmeyeceği veya yıl sonuna kadar nasıl bir tutum izleyecek Fed, bunun sinyallerini vermesini bekliyoruz. Bu sebeple saat 9.30'da yapılacak olan açıklama bizim için son derece önemli arkadaşlar. İki tarafı da konuşmak lazım. Bunlardan birincisi. Şimdi dilerseniz herkes geldiğine göre yayına konuşmaları yapalım.
İlk olarak bizi ne bekliyor? Birincisi Powell tarafının şahin konuşmalar yapması, bir sonraki faiz artışında tereddüt etmeyeceklerini söylemesi. Ben ama size ne söyleyeceğini söyleyeyim. Muhtemelen her zaman gibi diyecek ki verilere bakacağız. Verilere bakarsak işte bir kez daha artışa gidebiliriz yıl sonuna kadar. Veriler pozitif geldiği takdirde artırmayabiliriz ama verilere bakmamız gerekiyor. İşte enflasyon verisi olsun, işsizlik verisi olsun. Bunları incelememiz gerekiyor diye bir konuşma yapacak muhtemelen benim düşüncem. Bu da piyasalarda muhtemelen negatif bir etkiye yol açacak arkadaşlar. Çünkü piyasa ne olursa olsun faiz artışının geleceğine yönelik bir haberi pozitif fiyatlamaz. Şimdi iki tane artırmaya gideceğiz diye bir cümle kullanmışlardı geçtiğimiz günlerde. Bunlardan ilki şu an geldi. İkincisinin ne zaman olacağı da büyük bir soru işareti. Bunu Kasım Aralık gibi yaparlarsa pek bir sıkıntı oluşturacağını zannetmiyorum piyasalara. Ama bunu önümüzdeki aylarda Eylül ayında veya Ekim ayında yapacak olurlarsa buradaki artışı bence piyasalar kötü etkilenir. Özellikle tam sonbaharda hacimler artmaya başlarken, tam piyasa tatilden çıkıyorken gelmemesi bence daha iyi olur tabii ama uzun yıllardır para politikası izliyor Fed. Bunu da birlikte gözlemleyeceğiz. Asıl boğa işareti, asıl boğa fişeği diyebileceğimiz işaret Fed'in faizleri artık düşürmeye başladığı gün gelecek arkadaşlar. Özellikle kripto tarafında bunu lütfen gözden kaçırmayın. Durdurması, faiz artırmaması evet güzel bir şey olsa da net bir trend dönüşüm anlamına gelmiyor. Ne zaman ki Fed artık düşürmeye başlar faizleri, o zaman bizim için bir işaret fişeği olacak. Aynı zamanda Bitcoin'de halving geliyor olması da önemli bir detay. Bitcoin'deki durumlara bakalım isterseniz. Buradaki görüntü bana pek iç açıcı bir görüntü gibi gelmiyor arkadaşlar. Öncelikle bunu söylemek lazım. Majör sert bir düşüş yapmış Bitcoin tarafı. Şunu biraz daha beyaz alalım, daha net görün. Majör bir düşüş yapmış. Bu düşüş sonrasındaysa burada bir bounce hareketi, tepki hareketi gelmiş. Tam da EMA direncine kadar. Powell'ın yapacağı biraz şahin bir açıklama Bitcoin'e buradan satış yedirip tekrar 29 binli seviyelere düşmesine yetecektir. Bu açıdan dikkatli olmakta fayda var. Benim şahsi tavsiyem herhangi bir işlem kovalanmaması, özellikle tam döndü dönecek dönemlerindeyiz şu anda. İşte Fed geri adım atacak mı atmayacak mı? Hani Fed'in faiz düşürmesi, faizleri sabit tutması, bunlarla ilgili açıklamaları döndü dönecek zamanlarında ben çok piyasada kısa vade işlem kovalama taraftarı değilim arkadaşlar. Bunlar dışında sorularınızı da sol taraftan sohbetten bakıyorum. Haberiniz olsun. Evet, yani biz birlikte uzun süredir bu kanaldayız ve bir aslında bakarsanız tarihe de tanıklık etmiş olduk. Son 22 yıl mı diyeceğiz? Evet, son 22 yılın en yüksek faiz oranına çıkmış bulunmakta Amerika.
Bunun dışında hacim kısmı çok verimsiz. Piyasada kısa vade al-sat yapan arkadaşlar, trade eden arkadaşlar çok aslında bakarsanız takip ediyorlar bu verileri. Hacim verisi çok önemli bizim için. 24 saatlik işlem hacmi Fed günü dahi 10 milyar dolara düşmüş durumda arkadaşlar. Herhalde son birkaç yılın en geri planda kalmış. Sonucu belli. Pek insanların önemsemediği bir Fed toplantısı geçirdik. Genelde insanlar takip ederdi, trade'lerlerdi. Yukarıda olsa aşağıda olsa hamleler gelirdi. Fakat böyle bir şey şimdilik gözlemlemedik. Murat demiş ki hocam artık canlı yapsak olur mu? Evet, canlı yayınları sıklaştırabiliriz sizler de isterseniz. Ama genellikle her gün piyasada böyle anlık bir haber dalgası olmadığı için canlı yapmaya pek gerek olmuyor. Ama dilerseniz tabii ki sıklaştırabiliriz. Altcoin'lerle ilgili genel konuşacağım. Bugün altcoin'lerde pozitif bir hava var. Onlarla ilgili birazdan konuşacağım. Şu Fed olayını geriye bırakalım. 31.200 bantlarına Bitcoin yükselirse short açmayı düşünüyorum demiş bir arkadaş. Şimdi 31.200 çok zayıflatılmış bir direnç. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bitcoin o bantlarda çok uğraştı, evet. Muhtemelen ilk oraya tekrardan oraya çıkmaya çalışırsa bir dirençle karşılaşır. Evet, bu da muhtemel. Fakat bundan %100 emin olmamakta fayda var arkadaşlar. Bitcoin'in bir sonraki hareketi güçlü bir hareket gelirse ki bir haberle falan da desteklenirse ki şuradaki hareketler gibi güçlü bir trend kırılımı, burada trendi çok güçlü kırmıştı. Farkındaysanız buradaki trendde Bitcoin yükselişine dair kanalda ilk işareti vermiştim ben. Bu trendi çok güçlü kırdı. 31.000'de o denli güçlü kıracak olursa ciddi bir zarara sokabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Bir de 31.000 direnci artık çok fazla test edildi. Burada artık satıcı kitlesi oldukça azaldı arkadaşlar. İlk kez o bantlara çıkmıyoruz. Bitcoin bir sonraki 31.000 testinde sert bir şekilde kırabilir orayı. Bu noktaya dikkat etmekte fayda var. Stoplu bir şekilde denenebilir tabii ki ama dediğim gibi ya stoplu ya da hiç kalkışılmamasında fayda var. Bundan sonra ne yapalım? Evet, önemli bir soru. Şimdi benim fikrim, şahsi fikrim, özellikle bir rally sezonuna gittiğimiz aşikar arkadaşlar. Hem halving var önümüzde hem eninde sonunda seneye bir Fed tarafı faizleri düşürecek değil mi? Bunu da biliyoruz. Fed'in faiz düşüreceğini de biliyoruz. Bitcoin'de halving yaşanacağını da biliyoruz. Şu anda kriptoda yapılabilecek en güzel hamleler altcoin toplamak olabilir. Çünkü altcoin'ler oldukça düşük fiyatlarda beklenen rahatlama rallisini bile tam anlamıyla yapamadılar. 3-5 tane altcoin'de güzel çıkışlar gördük. İşte Ripple bunlardan biri, Sol bunlardan biri, AVAX nispeten biraz daha geride planda kalmış olsa da. Ama genel itibariyle altcoin'lerde bir çıkış gelmedi. Benim düşüncem 2024'e giden süreçte önümüzde ne kadar süre var? Şu anda 7. ay bitiyor, 8. aya giriyoruz. Artık 4-5 ay gibi bir süre kalmış arkadaşlar. Halving'i hesaplarsak yani Nisan ayını hala bir yıla yakın bir süre var neredeyse. 8 aylık, 7-8 aylık bir süre var önümüzde. Bu sürede toplanabildiği kadar altcoin'in toplanması gerektiğini düşünen taraftayım ve kendim de böyle yapacağım her ay düzenli bir şekilde.
Yatırım tavsiyesi değil. Dediğim gibi bu benim kendi fikrim. Çünkü 2024 çok parlak gözüküyor arkadaşlar. Hem Fed açısından hem de Bitcoin'in halving açısından. Altcoin demişken hazır altcoin'lere de değinelim. Kısa vadede altcoin'leri ne bekliyor? Uzun vadede altcoin'leri ne bekliyor? Şimdi ilk olarak kısa vadede altcoin tablosu fena değil arkadaşlar. Dominans endeksi uzun süreden sonra aşağı yönlü kırılımını yaptı. Ve burada bir ikili tepe formasyonu ve akabinde tekrardan kritik kırılım noktasına, yani 49.80 bantlarına geri döndü. 48.81'e kadar dominans endeksinin düşeceğini düşünürsek o bantlara kadar bir destek yok altında. O banda kadar geri çekilirse önümüzdeki yükselişlerde, önümüzdeki Bitcoin'in canlanmalarında, 1000 dolarlık, 2000 dolarlık Bitcoin hareketlerinde altcoin'lerde güzel miktarda para gireceğini buradaki tablo bizlere anlatıyor. Şimdi bugün sol tarafında ciddi bir hamle, hareketlilik var değil mi? Sol zaten 32 bandına çarparak yükselmek istediğini bizlere bir kez gösterdi. Ripple hareketinden sonra farkındaysanız burada bir düşen trend kırmaya çalışıyor Sol. Şimdi tabii bunu analiz etmek için çok erken. Neden? 15 dakika sonra Powell açıklamalar yapacak. Burada şahin bir şekilde konuşursa, ki şahin konuşma olasılığını çok daha yüksek görüyorum. Şahin şekilde konuşursa bir aşağı yönlü tekrar 29 binlere Bitcoin sarkabilir. Bu sebeple lütfen saat 9.30'da Powell'ın konuşmalarından sonra analiz edin. Daha mantıklı olur. Ama işler yolunda giderse buradaki sol tablosu çok güzel bir kırılım alıyor arkadaşlar. 26-20'nin kırılımında tekrar 30'lu bölgeleri deneyecek gibi duruyor sol. Lonely Wolf demiş ki vadeli işlemlerden uzak durun arkadaşlar. Resmen elinizi görüyorlar, siz göremiyorsunuz. Kaldıraca para yattığı sürece boğa gelmez. Evet, haklılık payı da var. Elinizi görüyorlar kısmı, evet, sizin koyduğunuz emirleri, stoplarınızı, kar alacağınız bölgeleri, her şeyi borsalar biliyorlar. Ve bütün dünyanın nereye stop koyduğunu, nerede patlayacağını da biliyorlar. Ama kaldıraç olmadan bu iş olmaz arkadaşlar. Ki Amerika piyasalarında yani onlarca yıldır kaldıraç var. Hatta belki yüzlerce yıl diyebiliriz. 100 yıldır marjin işlem yapan traderlar var. 100 yıldır demeyelim de 100 yıldır yapılıyor. Özellikle 1900'lü yılların başlarında bir furya vardı. Hani Amerika piyasalarında uzun zamandır kaldıraç var ve bu kaldıraç yükselişleri baltaladı mı dersiniz? Hayır. Bu bir türev üründür arkadaşlar. Bu bir enstrümandır. Yaşadığımız, kimisi mutlu bundan, kimisi mutsuz ama kapitalist düzen içinde yaşadığımız kapitalist düzenin anahtar şeyi türevlerdir arkadaşlar. Yani borsalardır ve piyasalardır.
Bu sistem değişmedikçe kaldıraç sistemi her zaman olacaktır. Herhangi bir ürün çıksın, buğdayın bile kaldıraçlı hali var arkadaşlar. Ki petrolü zaten biliyorsunuz, o çok niş değil, popüler bir şey. Ama şekerin, buğdayın, unun bile türev ürünleri, kaldıraçlı ürünleri var. Bu sebeple bu piyasalar bu şekilde yürüyor. Bu piyasalarda kaldıraç olmazsa olmaz bir şey. Ama buna rağmen tabii ki yükselebilir. Bu önünü engelleyen bir şey değil. Sadece kısa vadede bazı dalgalanmalarla paralarınızı uçabileceği anlamına geliyor. Çok dikkatli ve titiz bir şekilde kaldıraç işlemler yapılmazsa, yüksek kaldıraçlar kullanılırsa evet, Lonely Wolf'un dediği gibi elinizi görüyorlar ve sizi yıldırmaya, sizi birazcık elemeye çalışıyorlar. Bu da doğru. Şöyle Deniz, şimdi çok önemli bir noktaya değinmişsin. O noktayı birazcık açmak istiyorum. Demişsin ki iğneden alırsak trendi kırıyor gibi duruyor diyorsun. Bu trendin böyle milimetrik bir şekilde kırılması çok önemli bir şey değil arkadaşlar. Trend nasıl kırılır? Önündeki ilk direnç noktasında kırmak zorunda. Bu direnç noktası 25-20 ile 26-20 arasındaki şuradaki bölge. İster trendi yukarıdan şuradan çek, ister buradan çek, fark etmez. 26-20 kırılmadıkça bu trendin kırıldığını, onaylandığını kabul etmeyeceğiz zaten. Bu sebeple trendi böyle milimetrik milimetrik çekmeye gerek yok arkadaşlar. Desteğini ve direncini güzel çekin, trendi de çekin. Önündeki bir trend kırılıyorsa önündeki ilk direnç noktasında kıracak. Bu noktada şu an Sol'de 26-20'den geçiyor. İstediğiniz yerden çekin trendi, 26-20 kırılmadıkça bu trend kırılmış sayılmayacak. Güzel bir soru. Umarım faydalı olmuştur. Bu lafı unutmayın. Bir trend kırılıyorsa öndeki ilk destek veya direnci yönüne göre kırması da gerekiyor. Evet, spotta alım yaparsa kaldıraç dinlemez, Bitcoin uçar gider. Evet, zaten Bitcoin'in fiyatının yükselmesi, herhangi bir ürünün fiyatının yükselmesi spottan alınan gerçek reel alımlardır arkadaşlar. Piyasada alıcı olması gerekiyor. Kaldıraçla yapılan alımlar biliyorsunuz alım olarak sayılmıyor. Fiyatlanmaya etkisi de olmuyor. Bunlar spekülasyon kategorisine giriyor. Yani yükseleceğine dair bir bahis alıyorsunuz gibi düşünün. Yükseleceğine inanıyorsunuz, yükselişine para yatırıyorsunuz. Kaldıraç işlemlerden bahsediyorum. Ama spot öyle bir şey değil. Fiziksel olarak bir şey satın alıyorsunuz. İsterseniz kendi cüzdanınıza çekebiliyorsunuz. Spot alımlar yükseltiyor. Piyasaya şu anda spot alım girişi maalesef yok arkadaşlar. Yeni kullanıcı gelmesi lazım. Yeni kullanıcı gelmiyor. Bu sebeple piyasa birazcık daha zamana ihtiyacı var. Gittikçe Powell'ın konuşması da yaklaşıyor. Tekrar edeyim, az önce söylediğim Powell'la ilgili muhtemelen şahin bir konuşma olacak arkadaşlar. Çünkü geçtiğimiz günlerde iki kez daha faiz artışına gideceklerini, 50 puanlık bir artış yapacaklarını yıl sonuna kadar düşündüklerini söylemişlerdi. Bunun 25'ini yaptılar. Bir 25'lik daha ata yıl sonuna kadar muhtemelen yapacaklar. Bu konuşmada da buna vurgu yapacağını düşünüyorum ben. Evet, oranlar iyi, faiz artırdık fakat Şu anda verilere bakmamız lazım. Veriler ihtiyaç duyarsak tekrardan artışa gideriz gibi şahin bir konuşma geçeceğini düşünüyorum Powell tarafından. Bu da fiyatlanmayı olumsuz etkileyebilir. Ama çok bir şey etkileyecek mi? Bence etkilemeyecek. Zaten fiyatlandı her şey. Ama böyle bir 300 dolar, dediğim gibi 29 binli seviyelere Bitcoin'de sarkmalar saat 9.30 itibariyle görülebilir. Ha, beni yanıltır. Powell güzel konuşur. Şahin konuşmaz. Der ki evet, yolun sonuna geldik artık, faizleri ileride düşürmeye başlayabiliriz gibi birazcık güzel konuşursa ki zannetmiyorum, şu ana kadar 1,5 yıllık tecrübemize dayanarak söylüyorum, öyle konuşmalar yapmıyor. Yapmayı seven birisi değil. Bu sebeple bu tarz bir açıklama bekliyorum. Evet, yavaş yavaş yayını sonlandıralım. Bu yorumlar kısmında Powell'ın açıklamalarının Türkçe halini sizlere bundan işte 10 dakika sonra ayrıyeten paylaşacağım arkadaşlar. Powell'ın açıklamalarının madde madde düşmesi birazcık zaman alıyor. Şimdilik yayını böyle kısa tutalım. Tekrardan sizlerin isteği üzerine canlı yayın yaparız. Sorularınızı da yorumlar